Ufak bir birikimim vardı. Bununla araç almam çok mümkün gözükmüyordu veya hani alacağım araç beni mutlu etmeyecek bir araçtı.
Evet.
Ufak bir birikimimi peşinat olarak verip daha sonrasında bununla ödeme gücümü de beni zorlamayacak şekilde bir planlama yaparak hedefime en hızlı şekilde çözüm tasarrufta kavuştum. Geldiğim zaman hep güler yüzlü bir şekilde karşılandım. İlk işe girdiğimde, çalışma hayatına başladığımda bir yıl boyunca çalıştım ve hiçbir tasarruf yapamadığımı fark ettim.
Evet.
Bizde şöyle bir kültür var açıkçası Türkiye, Türk halkı olarak. Herhangi bir yere bir ödeme planı oluşturulmadığı sürece birikim yapamıyoruz. Ödeme konusunda da söz verdiğimiz zaman hani bunu yerine gerçekleştirme isteğimiz olduğu için bu sefer bu tip bir tasarruf planı hani hiç ihtiyaç olmasa da yapıldığı zaman daha sonrasında insanın gerçekten hem kötü günü olsun hem iyi günlerinde düğün, nişan olabilir veya herhangi bir hastalık veya başka bir durumda tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir.
Sıra tespitinde isminiz okunurken neler hissettiniz Hasan Bey o an?
Şöyle, normalde en sona insan kendini hazırlar ya.
Evet.
Burada birinci çıkmak onun bir mutluluğu oluşturuyor.
Hangi ortamda izlediniz? Şimdi yani o heyecanı biz de sizinle beraber aynı heyecanı yaşadık bilin ki. Biz şubede takip ettik. Gerçekten çok sevindik ki sizin heyecanınızı düşünemiyorum o an.
Şöyle, ben de iş yerimde arkadaşlarla birlikte canlı yayından izliyorduk. Bana çıkınca tüm ofiste tabii bir sevinç oluştu. <laughs> Tabii herkes böyle kendisine çıkmış gibi bir sevinç oluştu. İnsan memnun kaldığı zaman bir şeyi çevresine, eşine, dostuna, herkese önermek istiyor. Ben de bunu yapıyorum şu anda sizin için. Siz kesinlikle müşteri odaklı çalışıyorsunuz hani. Çözüm Tasarruf'a tekrar çok teşekkür ediyorum. Arabamla mutlu gezintilere çıkacağım. <laughs> Çözüm Tasarruf bana gerekli tasarrufu yaptırdı.